MCA World Ölçü Kontrol ve Otomasyon Sistemleri fuarımızın ilkinde bir diğer katılımcı markamız İZOFORM. İzoform'dan Erkan Acarser'le birlikteyiz. Şimdi Erkan Bey ile birlikte İzoform'un çözümleri ve fuarda kendilerini ziyaret eden sektörler üzerinde konuşacağız. Erkan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Desteğiniz, katılımınız için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Güç kattınız fuarımızın ilk organizasyonuna. Umarım sizlerle birlikte hep beraber büyütüyor olacağız. Sektörü kendi fuarına kavuşturuyor olacağız.
İnşallah hep beraber.
Artık ev sahibi sizsiniz, söz sizde.
Aynen. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ne tür, hangi sektörlerden ziyaretçilerimiz geldi ve işte fuarla ilgili yorumlarınız nelerdir sizden dinleyelim istiyoruz.
Şöyle, öncelikle çok teşekkür ederiz. Sektörün gerçekten bu şekilde bir açığı vardı. Genelde mesela daha önce yapılan fuarlar tamam otomasyon ağırlıklı veya ölçü ağırlıklı firmaların da yer aldığı fuarlardı. Fakat çok karışık yapılan fuarlardı. Şu anda ölçü kontrol olarak ayrılması gerçekten de sektörün ihtiyacı olan, sektörün istediği bir şeydi. Siz de bunu gerçekleştirdiniz. Çok teşekkür ederim o konuda.
Biz teşekkür ederiz.
Fuar gayet güzel geçti son günlerde, özellikle Cuma günü bugün bayağı güzel kalabalık bir ziyaretçi ekibi vardı. Şehir dışından bence müşteri çekmek çok önemli bu fuarlar için. Çünkü İstanbul içerisindeki müşterilere biz zaten ulaşabiliyoruz. Şehir dışındakilere de ulaşıyoruz ama onlar da geldiğinde hep beraber işte bizleri ziyaret ediyorlar, diğer firmaları ziyaret ediyorlar. Tam olarak istediklerini bir hub şeklinde buradan alabiliyorlar, bu fuardan alabiliyorlar. Biz de bu fuara biraz böyle yeniliklerle gelelim istedik. Mesela Connected OEM demosu dediğimiz bir demoyla buraya geldik. Yine safety çözümleriyle buraya geldik. Müşterilerimize bunları sunduk ve gerçekten çok olumlu feedbackler aldık kendilerinden. İnşallah buradaki potansiyeli de gerçekleştirip projelere döndürebilirsek bizim için çok iyi olacak.
İnşallah diyelim. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, destekleriniz için tekrar. Fuara da renk katmış oldunuz böylece.
Çok teşekkür ederim.
Ama ben kısaca dilerseniz hani fuarımıza gelemeyen ziyaretçilerimiz için neleri kaçırdılar İZOFORM standında? Hani biraz bahsettik ama biraz daha detaylı bahsedelim. İZOFORM çözümleri, ekibi, projeleri, özellikle odaklandığı sektörler. Kısaca bir bilgi alalım sizden.
Tabii ki. Şimdi biz 30 senelik Honeywell bayisiyiz. Daha farklı Honeywell bayilerinden veya daha farklı firmaların bayiliklerinden bizi ayıran bir takım özelliklerimiz var. Mesela biz batch uygulaması yapan tek Honeywell bayisiyiz. Batch tecrübesi olan tek Honeywell bayisiyiz. Zaten firmamızın sahibi Cüneyt Bey de şu anda bir batch uygulaması için uğraştığından dolayı kendisi buraya gelemedi. Batch ile ilgili bir takım çözümler sunduk. Firmada işte gelen müşterilerimize bunları gösterdik, software olarak gösterdik. Aynı zamanda Connected OEM demomuzu buraya getirdik bahsettiğim gibi. Connected OEM demosu ne iş yapar? Uzaktan bir Mesela bir kazan firmasına biz bunu verdiğimizde cep telefonundan bir Amerika'ya sattığı bir kazanın sağlığı hakkında bir bilgi edinebiliyor.
Çok güzel.
Bunu genellikle OEM firmalarına satıyoruz ama son kullanıcı da bazen bunları kendi telefonlarından görmek istiyor. Aynı zamanda işte yine bir projede kullanacağımız bir panoyu burada sergilemek istedik. Çünkü müşterilerimiz artık bence demo görmekten sıkıldı. Gerçek bir sistem görmek istiyorlar. Bundan dolayı da bu sefer gerçek bir panoyu buraya getirelim istedik ve bu pano üzerinden konuştuk. Gayet güzel yenilikler kattığımıza inanıyoruz bu tarafta. Sizin de ilk fuarınızda, ilk MCA'ydi.
Evet.
Siz de sektöre birçok yenilik kattınız.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Sizlerin sayesinde. Peki iyi fuarlar diliyorum.
Çok çok sağ olun. Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, iyi fuarlar.